Sergen, çok çok iyi, herkesin yaptığını yapacağım, çok özür dilerim. Çok iyi gördüm. <laughs> Yani berbat.
Teşekkür ederim. Ben de öyle yapayım. Çok naziksin diyeyim ben de. Herkese yaptığım.
Evet, evet, evet. Peki ben bütün bu süreci takip ettim. Bir kere müthiş bir ayağa kalkış oldu, değil mi?
Ya teşekkür ederim tabii. Ben şimdi öyle evet diyemem de yani öyle söylediler. Hoşuma gidiyor duymak tabii.
Benim izlediğim buydu. Kazadan sonraki ne diyoruz buna? Bir rehabilitasyon dönemi diyoruz.
Rehabilitasyon, süreç.
Bu rehabilitasyon dönemini esprili bir şekilde ele aldın. Sosyal medyadan yayınladın ve herkes bu süreci beraber izledi ve bu aslında bir ilham kaynağı oldu.
Ya ne mutlu bunları duymak. Teşekkür ederim.
Ağlayıp zırlayan, sızlanan, halinden memnun olmayan insanlar için müthiş bir ilham kaynağı ve oradan hele hele şov dünyasından bir insan, sanattan, tiyatrodan, stand-up'tan bir insan böyle bir süreç geçirdiği zaman ya bana büyük ilham verdi.
Çok zor.
Bana büyük ilham verdi. Ben diyorum ki bir dakika abi, bak işte senin burada Instagram'dan takip ettiğin adam bu. Sen burada sızlanıyorsun, oram ağrıyor, buram ağrıyor diyorsun. Bak senin takip ettiğin adam bu. Bu adam böyle bir hayat yaşıyor ve kendini geliştiriyor. Mükemmel,
Ya tabii
Kesinlikle bravo.
mükemmel.
bunları duymak çok ama karşılıklı ya. Ben de yıllar önce Zaga için aynı şeyi söylemiştim yani ben de.
Ay canım.
<laughs> Teşekkür ederim abi duymak.
Evet. Ama ben senin gösterdiğin sabrı ve dirayeti gösterebilir miydim? Bundan emin değilim. Hakikaten çok zor bir süreç geçirdi ve
Kesinlikle. Biz de çok keyifle seyrettik hep beraber gerçekten.
Ben de çok keyifle paylaştım ben de vallahi inanın.
daldı yani hayatın.
<laughs> Teşekkür ederim ya.
Peki stand-up'larda bunu anlatıyorsun galiba.
Tabii şimdi yeni gösterim bunun üzerine geçiyor.
Evet.
Ve çok da rahatım yani artık kendi başıma geldiği için hani öyle bir, sanki birisini hedef alıyormuş gibi değil de hani kendi olayımı anlatıyorum.
Hmm. Hmm.
O yüzden çok rahatım yani.
Hmm. Peki bir kısa video görelim stand-up'ından Sergen'in beraberce.
Şöyle bir şey var. Felç olduğunuzda arkadaşlar bilirsiniz his kaybı oluyor. Yani his gidiyor. Parmak ucun gidiyor, diz kapağın gidiyor, baldırın gidiyor. Hiç önemli değil. Ama arkadaşlar bir tane eklemin gidişi var ki. O gittiği zaman çok sakinleşiyorsun hayata karşı. Yani agresifliğin gidiyor, öfken gidiyor. Ya bir kadın sana bir şey anlatıyor, ulan bayağı dinliyorsun onu ya böyle.
Çünkü
Müthiş, müthiş, müthiş. Peki bir de stand-up gösterinin bir fotoğrafı var, ona da bakalım. Of be! Nasıl bu müthiş görüntü oluştu?
Ya ben bunu rica ettim ya. Bu İzmit'te benim gösterim. İlk tiyatroya başladığım sahne, Süleyman Demirel sahnesi. Benim için çok manevi bir sahneydi. Ben de ilk defa böyle bir şey rica ettim. Hani yani gösteri bitmiş, sonra geri geldim.
Hmm. Hmm.
Böyle bir şey yapsak olur mu dedim. O gün çok pişman olmuştum ama şu an görünce çok hoşuma gitti.
Hmm.
Vallahi çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Teşekkür ederim ya.
Çok güzel.
Siz nereden buldunuz bunu?
Harika.
<laughs> Ben paylaştım.
Harika. Evet, evet. Ama harika görünüyor hakikaten. Evet. Peki burada nasıl geçiyor? Tabii Göstere gülüyorlar insanlar. Fakat bir yandan da bütün gelen insanlara da bir ilham kaynağı oluyorsun bütün bu süreci anlatarak.
Yani öyle tabii öyle hesaplamıyorum ya. Hani ilham kaynağı olayım ya bir güç merkezi olarak tabii kendimi görmüyorum ama ya benim için hala şey mesela ya.
Öyle. Hı.
Normale dönmeye çalışmak gibi yani. Her şey bir normal ilerliyormuş gibi yani.
Hı.
Sadece yeni, yeni şakalar yapıyorum. Yeni cesaretim var. O yani, yoksa öyle birisine ilham olayım. Hatta ben bu konuyu çok böyle konuşmayı da seven bir insan değilim galiba.
Hı.
Yani iş sahneye öyle işte bu süreci atlatırız, bu süre geçer gibi bir çabada değilim.
Hı. Hı.
Doğru insan değilim yani. Onu söyleyecek insan ben değilim zaten. Ben tekrardan elimden gelen şeyi yapmaya çalışıyorum. O yani benimkisi.
Hı. Hı. Peki bütün eklemlerin şu anda çalışıyor mu?
Tabii.
Ha, güzel.
Bütün eklemlerim çalışıyor.
Evet. Bu en önemlisi bu.
O yüzden o kadar rahat yapabiliyorum. <laughs> Evet.
O zaman kadınları uzun süre dinleyemiyorsun.
Evet, geçti yani.
Evet.
Bir şey diyorlar. <laughs> Bana şey diyorlar şimdi, sen çok değiştin diyorlar bana.
<laughs> Evet, ne tatlı bir adamdı. Evet.